Selamünaleyküm dostlarım. Bugün size en basit şekilde şöyle yukarı biraz kaldırırsak kamerayı, zeytinden tesbih yapmayı göstereceğim. Bunun için sizin Dremel dediğiniz, benim mikro motor dediğim her zamanki. Bir de kendi yaptığım bir matkap var. on iki voltlu şeyinden. Ama tabii siz normal el matkabı da kullanabilirsiniz, akülü matkaplarla. Onlarla da başarılı olur diye düşünüyorum. Çok basit. İlk önce şeyi, şu uçlarını iyice alıyorum. Şimdi böyle yaptım zeytin tanelerini. Öbür yani hani kolaylık olsun diye yapıyorum böyle. Siz de görün. Zaten zeytin tanelerini büyük zeytin taneleri olarak seçtim. O yeşil zeytinler var ya. Bunu yamuk deldik. O yüzden aslında şöyle yapsak da daha iyi olur. Şu ucunu iyice yedirip de Tam ucunu yedirip de yaparsak. Böyle uçlarını bayağı dikkatli bir şekilde delmeye çalışıyoruz, zaten bu delinmiş. Fazla fazla yapıyorum ki elimizdeki en iyileri seçip şey yapacağız.
Şimdi bütün deldiğim habbeleri gördüğünüz gibi yine bir aparat, bildiğiniz zımpara ama hani şey olarak makineye uygun olarak. Şöyle benim kullandığım bir alet var. Çünkü bu zımpara olduğu için elimi değmesin diye. Şöyle çapraz vurursanız döndürürsünüz habbeyi. Bakın. Siz bunu ince bir tornavidayla ya da çiviyle bir tane daha yapayım. Bakın şeyden önceki hali.
Tabii bir gözlük kullanırsanız daha iyi olur. Tabii bunları yaparken gözlük kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü bayağı sıçrıyor. Haberiniz olsun. üç tane de sistem için çekirdek deldim. iki tane de ince böyle şeyden, bende bir sürü sakladığım zeytin şeyi vardı. Onların içinden çekirdeği vardı. Zaten özelde önceden de yapıyordum, planlıyordum. Şöyle de bunlar da itame şey müezzin olacak daha doğrusu. İtameden müezzin, itamede bir tane deldiğimiz hap yapacağız. Yukarı gidiyordum. Birden aşağıda bir tane ip buldum. Vallahi bunu herhalde misinayla dizeceğiz ya. En basiti. Çünkü delikler bayağı ince. Vallahi fena olmadı ya. Müezzinler falan da bayağı güzel oldu. Tabi bu çeke çeke daha da düzelecek. Şekli şemali bu. Şimdi zaten şey yapmıştık. Çiftli bir imame sistemi yapmıştım. Onu yapalım. İmame iki parça oturtmalı yaptık. Fena değil ya. Şey, zeytin çekirdeğinden bu kadar olur. Hani gurbetteki zeytinlerden. Burada zeytin bulma. Ham olduğu için şimdi çekimi zor olur ama ileride güzelleşir. Vallahi uğraş dedin. Yaptık bir şeyler. Son hali de budur.
Olacak ya. Becereceğiz bu işi. Allah'a emanet olun. E, Ya Rabbim, Ya Resulallah'ım bugünler tez zamanda geçsin diye dileklerimle. Neticede hayır da şer de ondan. Allah'ım bütün günahlarımızı affetsin. Şu musibet, korona musibetinden de bir an evvel kurtulalım dileklerimle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Ee, pazar günü de ya canlı yayın açmaya çalışıyorum. Açılmıyor. Ee, bilmiyorum sorun niye. Bin kişiyle geçtik. Canlı yayın açılması lazım aslında. Ee, şeye bakalım bir YouTube'la bir e, kontağa geçmem gerekiyor. Olmazsa yani pazar günü bir video çekip şeyi görürsünüz yani. Aslında canlı canlı çekmek istiyordum. Ya da bilmiyorum. Belki Facebook'tan canlı canlı çekerim. Oraya atarım, bilmiyorum. Bir yani pazar günü çekiliş yapılacak. Onu bilin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.